Sıra sıra gideyim işte ya. Hadi kuruk. on bir dakika ne çektin oğlum sen? Toksik sesiyle yapmış.
Bize derler toksik, toksik. Tek amacımız pislik. Toksik, toksik. Bize derler toksik, toksik.
Şu, şu piçten kurtulamadık ya.
Amacımız pislik. Toksik, toksik.
Senin numaran kaç?
Hadi baba, hadi.
Benimki yüz doksan beş, seninki üç yüz kırk beş mi?
Aynen.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Neredeyiz ya? Anasını amına koyayım.
Yapmayın, korkuyorum. <laughs> Bunu da kimse anlamıyor. Dizide bir sahne bu aslında da. Ya burada çok fena ölümler olacak biliyor musun?
Biz bok yedik bu arada ya.
Tuğan abi bize kasa topla.
Dur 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 dur.
Ay, ay.
Çok Siktir amına koyayım.
Tuğhan abi bize kasa topla.
Dur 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 dur.
Ay, ay.
Çok Ah!
Gitti.
Pembe yapmış bir de ya. Sus sus.
Tut.
Tuğhan abi bize kasa topla.
Oğlum Ganalı'yı yanlış yapmışsın. Ganalı'nın iki elinin de havada olması <laughs> gerekiyor.
Tuğhan abi bize kasa topla.
Aa! Öldüm.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşun.
Yok.
Tuğhan abi bize kasa topla.
Herif ulti kullanmış.
Atladı be ilk be.
Oo, geçtim.
Bekle bekle. Oğlum oyunun sesi çok az. Oyunun sesi çok az. Susun da duyayım.
Tuğhan abi bize kasa topla.
Geri gidiyor, ölüyorsun da.
Girme geri.
Bak geçmiyor bak bunlar bak.
Bak bak E G B'ye bak, E G B'ye bak.
Abi annem kızdı, bir dakikaya geliyorum.
Evet.
Koyacağım tokadı böyle sike sike gidecek evde. Telefonu babasının önüne düşecek böyle. Bu için ya al amına koyayım.
Ha öldü eşek.
<laughs> Kafası. Çok iyi yapmış.
Ya, böyle Diye düşüyor ya.
Çok güzel yapmış. Ci amo, ama muchano.
Tüm oyuncuların dikkatine. Herkes önündeki kutulardan bir tane alsın.
Aha. Allah.
Ee, Ben,
Hayda. Ben üçgen yuvarlak seçiyorum.
Şemsiye gelmez inşallah.
Ee, yuvarlak seçiyorum.
İnşallah.
Şemsiye gelmesin ya Rabbim ne olur.
Ne yapıyoruz, amaç ne?
Bekle, çizeceğiz şimdi. Şekli çizeceğiz.
Allah'ım şemsiye gelmesin.
Hadi ne olur.
Üçgen.
Aa!
Şemsiye geldi
bana.
Aa ne oluyor?
Sen sana ne geldi abi?
Ee, üçgen şey yıldız. <laughs> Burçay'daki şekle bak. Tetris. Ra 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 rom rom bam.
Yaptım.
Ben de yaptım.
Allah Allah yavaş yavaş.
Yalama yok muydu ya?
Abi bilmiyorum. Abi elfon ne zaman? Abi Deceit gireceğiniz mi? Deceit. Dostluyorum ama Türk sizlerle yiyeceğim. Tugan abi bana mı kaldırır mısın abi? Beni hatırladın. Abi bilmiyorum. Abi götürüyorum ha. Abi taşlarım. Abi sen de erik gibisin ha. Kütür kütür. Aşkım gel buraya.
Çekil güzel kardeşim. Annen kızacak bak. Çekil.
<laughs> Ya çok iyi yapmış lan bu seriyi.
Ya.
Abi götünü yerim, abi taşşağını yerim. Bu ne yeme meraklısıymışsınız kardeşim. Bırakmadınız da gönderecek ya.
Annen kızar oğlum ya.
Baksana abi şunlar delirdiler mi?
Harbi delirdiler ya.
Siktir be Tukan abi, siktir git lan yanımdan. <laughs> Şerefsiz.
Beyler ip çekmeye gireceğiz.
Allah. Oyunda bir tane puşt vardı değil mi böyle? Küfür müfür ediyordu dine mine bir şeylere. Durmuyordu herif. Aa üç bin doksan mı bu? Onu mu koydu acaba? Hadi aslanlarım şu an takımsınız.
Trollemeyin amına koyayım.
Trollemeyin.
Basın basın.
Basın.
Bas, bas.
Gerçekten kazanma oynayın. Birlikte olur bu iş. Hadi aslanım. İpi koltuk altına al. Boşla. Geri çek.
Git sonra çek.
Evet topluyorsunuz. Topluyorsunuz. Üç adım ileri, iki adım geri. Hadi.
Üç adım ileri.
Alıyorsunuz.
Basın.
Bütün sıfır on iki yaş grubuna söylüyorum. Basın. Oğlum bunu geçerseniz üç bin doksan veriyorum. Hadi. üç bin doksan vereceğim, bas. Bas. Basın, yeniyorsunuz. üç bin doksan.
Abi basmaya başladılar.
üç bin doksan. üç bin doksan helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun.
Şaka yaptım ama olsun.
Aha misket.
Abi benden uzak durun. Karşıma gelirsen yenilirsin abi.
Oğlum ben bak bilmiyorum.
Burçay'la Mert kapışıyor.
Babali! Babali!
Ne yapacağız?
Ben yalnız kaldım.
Ben
Misket oyunu.
Aa,
oğlum hangi misket? Ankara misketse sen yenersin.
oğlum ben
Anlatacağım
Bilye, bilye mi?
ben kız gibi kız gibi kaldım işte, tek başıma kazandım.
Tamam Babali seçeceğiz. Karşımızdaki de çift mi tek mi onu karar vereceğiz.
Tukan abi anlamadı. Bilmiyorum, bir şey anlamadım. Ne döndü? Kaçırmış olabilirim. İzleyeyim bari.
Bir bok anlamadım.
L koltuk düşündüm ha ya.
Ana.
Oh!
Aa, Baboli'ye sıktılar lan.
Oğlum niye çıktı bir şey yapmadan?
Oğlum Baboli.
İtfaiye hortumu geçti. Gördüm. <laughs> Gördüm lan onu. Onu.
Süper.
Dur. Rus sesi geldi.
Sarı ne yapıyorsun Sarı?
Ne yapıyorsun bebe? Şşş.
Abi beni hatırladın mı?
Dur git lan.
Abi bilmiyorum.
Hallederiz kardeşim.
Abi sen de erik gibisin ha, kütür kütür.
Oğlum ne yaşıyorsunuz lan?
Aşkım.
Allah öldürüyorum.
Aşkım aşkım deme lan.
Gel buraya.
<laughs> Gel buraya.
Abi arkandayım.
Aa, arkamdasın da beni şu an be, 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 beni beni de, deli ghostluyorlar
Tuğkan'ı pezevenklerin elinden alın. Çok kötü sopa yiyor.
Oğlum göremiyorum ki ben.
abi şu an. Ya bana vurmayın işte, puşluk yapmayın, oynayalım ya. Ne olur dövmeyin beni ya.
Aa Tugan gördüm gördüm. Tugan sağ git git sağ.
Beni dövmeyin ya. Çok iyi yapmış ya. <laughs> Amına koyayım ya.
Ganalı önce aleti değdir, baktım değdir.
Nasıl hoşuna gidiyor bak.
Her türlü camı kırıyormuştum ama.
<laughs> Diye gülüyor. Sarışın.
Ganalı karşıya uzat, herkes onun üstünden geçsin. Ben buna mı benziyorum?
E, o siktir Mert.
Abim önden gitsin. Lan orospu çocuğu önden git.
Ay.
Ananı
<laughs> Atla lan.
Ya.
Bak atlarsan babanı aramam. Ben sana söyleyeyim.
Atla lan sabahtan beri küfür edeceğini push.
Yo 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 oğlum sıçtık şu an ya.
Arkadaşlar sağdaki cam sağlam, ben camcıyım.
Bir dakika. Dur. <laughs> E küfür edene diyor biliyorum.
Ben kendimi feda edeceğim sizin için taş.
<laughs>
Ben kendimi feda edeceğim sizin için taş olan.
Ha ben kendim
Kuruk bir şey söyleyeyim mi sana?
Kuruk. Bu toksiklerin sesi tam çıkmıyor. O, o daha net yap lan onu. Ben anlamıyorum ya da benim kulaklığımdan bilmiyorum.
Feda edeceğim sizin için aşkolar dedi.
Hadi bakayım.
Hadi.
Helal lan.
Hadi aslanım benim. Hadi aşkocuğum. Amcık kafa hadi.
Oğlum dur.
<laughs> Hadi.
Hopluyor. <laughs> Hop.
Helal lan.
Soldakiymiş o.
Helal lan.
Hopluyor.
Sağda sağ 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 beni dinle. Sağ.
Zıplıyor beyaz
Sağ taraf, sağ taraf.
Surata bak.
Güven bize, güven bize. Dur dur. Dur dur tamam. Okey. Buradan. Şimdi bu.
Pinti hadi. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Helal lan koçum.
Tamam çok güzel.
Bence düz düz düz.
Minik pinti hadi sen de kardeşim.
Ah düştü. Amına kodum böyle düştü o küfür eden.
Düştü mü gerizekalı? Minik pinti.
<laughs>
Hadi aslanım. Hadi koçum koru bizi. Hadi.
Sağdan Pinti sağdan beni dinle.
Pinti sağdan atla lan. Yayın izliyorsundur sen. Hadi koçum.
Abi.
Hadi lan.
Helal lan sana.
Helal.
Hadi lan.
Bir daha düz git.
Helal lan.
Bir daha düz git.
Bir daha bir daha bir daha.
Aha.
Helal lan.
Onu sikeyim helal lan.
Uy.
Çocuğu eşek gibi kullanıyorlar mayın tarlası.
<laughs> Oğlum bu kesin camcı amına koyayım.
Harba. Mayın tarlasında oynayan eşek. Ananı sikeyim.
Hayır.
Hayır. Mert adam camcıydı amına koyayım.
Abi.
Iş, ışıkları kapattılar.
Senin için abi.
Aa! Şimdi dur.
Abi bir daha öyle, bir daha öyle, bir daha öyle.
Bir daha böyle oğlum sana güveniyorum.
Aha tamam. Çapraz git.
Çapraz.
Çapraz.
Anı.
Hayır, bir daha neydi ya?
Ulan ya.
B yirmi dört amına koyayım.
Baba B yirmi dört amına koyayım demiş ya. Şerefsize bak gitmiş boşa atlattırmış beni.
B yirmi dört amına koyayım.
Çapraz.
Çapraz.
Hayır, bir daha neydi ya?
Ulan ya.
B yirmi dört amına koyayım.
Ova. Başka oyundan o.
Değer miydi lan?
Oyunu
Üç kuruş para için.
oyunu bitirmek istiyorum.
Kuruş köpek! İddia oynardık lan. Kanlı para bu.
Gel buraya.
Mert dur.
Gel buraya.
Mert dur dur.
sıfır otuz.
Bir dakika, bir dakika. Bir durun. Hunger Games gibi. Birbirinizi vurmayın.
Nasıl yapıyoruz?
Ee,
Açlık oyunlarında. Anlaşın aranızda.
bir...
Öpüşün.
Çok güzel yapmış ya.
<clears throat> Bu çok güzel video olmuş ya.
Oğlum beğenme lan. Bir beğenirsen, bir beğenirsen. Yemin ediyorum öfkem burnunda evine gelir basar.
Ee, bu, bu, bu harbi sardı. Bir de oyunu oynadığımız zaman enerjimiz de çok yüksekmiş. Eğlenmişiz baya. Alın linki attım. Kasmış. Bütün görselleri çok güzel yapmış. Üstüne cuk diye oturmuş. yedi aylık sap sonrası Manita ile Elraen izlemek de nasip oldu yayınlar. Talacım selamlar yengeye de. <laughs> Eyvallah. Sarı mikrofon aç abi. Dur oğlum hepsi var bekle şimdi.